Merhabalar, Defya'dan Kerem ben. Bu videomuzda Blender genelinde ama Blendtec özelinde bir temizlik videosu çekmek istedik. Ee, aslında çok sorulan bir soru. Ee, çok da basit bir yöntemi var aslında temizlik için. O yüzden onu hızlıca göstermek istedim. Şimdi herhangi bir şey yaptınız blenderınızla ee, ve işte normal bir işte bir şeyler yaptınız ve kirlendi. Şimdi bunu temizlemenin çok basit bir yolu var. O da bıçakların hizasını geçecek seviyeye kadar şöyle şu kadar suyla doldurmak. Çok fazla değil çünkü çok fazla olursa göreceksiniz zaten fazlasıyla yukarı köpürmeye başlayacak. Bir tane de az bir deterjan. Bunu böyle kısıktan başlayıp on on beş saniye temizlemek lazım. Eğer ki suyu çok fazla doldursaydınız bütün buralardan taşmaya başlayacaktı su. O yüzden e, bıçakların üstüne birazcık bir santim geçmesi yeterli. Birazcık deterjan ve temizliği gördüğünüz gibi bunu şu anda sadece çalkalamanız yeterli. Gördüğünüz gibi bütün pislik temizlendi. Bir çalkalandığı zaman bu alet tertemiz olacak. Ters çevirip e, kuruttuğunuzda tekrar kullanıma hazır olacak. Bu kadar basit. Teşekkürler.